Merhaba.
Merhabalar.
Eğer beni takip ediyorsanız sizin adınıza SMA hastası bebeğimize 200 TL bağış yapıyorum.
Tamam, hemen bakalım.
Bakalım.
Meraş Kebap.
Evet, Meraş Kebap.
Takip ediyorum. Şöyle.
Ha, takip ediyormuş. Şimdi sizin adınıza 200 TL SMA hastası bebeğimize bağış yapacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi fuarlar, sağ olun. Merhaba. Ben takip ediyorsanız 200 TL, eğer etmiyor da şimdi ederseniz sizin adınıza SMA hastası bebeğimize 100 TL bağış yapacağım.
Hemen bakalım. Maraş Kebap.
Evet, Meraş Kebap.
Takip ediyorum.
Takip ediyormuş. Tamam. Merhaba. Instagram'da beni takip ediyorsanız sizin adınıza SMA hastalığı bebeğimize 200 TL bağışta bulunacağım.
Takip ediyorum.
Bakalım abi. Ha, en başa çıktı. Abi bizi takip ediyormuş. Abi şimdi senin yerine 200 TL bağışta bulunacağım. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Söz verdiğimiz gibi paraları şimdi SMA hastası bebeğimizin kutusuna atıyoruz. 300, 400, 500, 600 ve 800 TL. Bebeğimize Allah'ım şifa versin inşallah.